Zaten o zaman da böyle haftalığı toptan yiyorlar insanlar. O anda kaçırıveriyor. Hemen cemaat secdede kaldırmadan kendisi oradan firar ediyor. Hanımını da alıyor, hadi biz kaçalım buradan diyor. Artık biz burada duramayız. Evi kapatıp gidiyorlar. Aradan uzun yıllar geçiyor. Hanım diyor ki biz o köye gidelim. Artık unutulmuştur. Bizim orada eşyamız ne oldu, ev ne oldu, gidip bakalım diyorlar. Aynı köye geliyorlar. Bir gençle karşılaşıyorlar. Diyorlar ki gence, falancı amca ne yapıyor? Genç diyor ki Allah rahmet etsin, yaşamıyor. Falancı yok. Kimi sorduysa yok. Gence diyor ki sen diyor kaç yaşındasın? Ne, kimi sorduysan tanımıyorsun. O genç diyor ki ben diyor imamın osurduğu tarihte doğdum diyor. <laughs> Yani tarih böyle de yazılabilir. Bu işin esprisi olarak alın ama bu yaşanmış bir olaymış ki Sururi buna tarih düşmüş olduğunu görüyoruz. Yine en baş imam Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'dir. Yani imamların ondan alacağı çok dersler vardır. Yani İbrahim, onun mesajı, çağlar aşan mesajı hanifliğidir. Yani Allah'tan başka hiç kimseye kulluk etmemiş, hidayeti yalnızca Allah'tan bilmiş ve baskın kültürü aşmaya kalkmış bir insan olarak görüyoruz. İbrahim tek başına bir ümmettir diyor Kur'an-ı Kerim. Tek başına bir ümmet. Sonra evvahtır diyor. Çok sancılı, ah vah eden, yani derdi, ümmetin derdini dert edinen bir insandır Hazreti İbrahim. Sonra ama İbrahim'in asıl öne çıkan şeyi çok soru sorar. Soran bir insandır. Ve sorular sadece ahiret, Allah değil. Nasıl diriltirsin diye Allah'a sormuş. Dönemin Nemrut'un sarayında bu taptığınız nedir demiş, sormuş. Oğluna işte kurbanla ilgili fikrini sormuş. Hep soran bir insan. Soru soran bir insan olduğunu görüyoruz. Yani öbür taraftan Hazreti İbrahim'in en büyük özelliği özgür ruhlu bir insandır. Dolayısıyla yani özgür ruhla yani İbrahim biliyorsunuz yerleşik kurulu düzeni sorgulayan bir insan. Put kıran bir peygamber.
İşte o da imamlarda olması gereken bir vasıf olarak görüyoruz. Yani herkes, bir de şöyle olması lazım diyelim halk kabaca. Yani herkes Mersin'e giderken o tersine gitmiş. Gidebilir. Yani doğru bildiği şeyi söylemek için gerekirse 9 köyden kovulmayı göze alması gerekir imamın. Bu, çünkü Hazreti İbrahim muhacir peygamberdir. Yani kral çıplak diyebilen bir insan olarak görüyoruz. Yine imamlar gönül fetheden insanlardır. Gönül fatihidir ama yetmiyor gönülleri fethetmek. Zihinleri de açmak gerekiyor. Bu eksik bırakılıyor. Yani insanlara duygu pompalıyorsunuz, gönlünü açıyorsunuz, heyecan geçici oluyor. İnsanları düşünceye sevk etmek, aklını açmak gerekiyor. Çünkü camiler, son olarak özetleyeyim, sonra kadın konusuna geçeceğiz son yarım saatimizi. Nur suresi var Kur'an'da. 35. ayette Nur ayetidir. Üzerine çok şeyler söylenmiş, kitaplar yazılmış. Orada kısaca Allah göklerin ve yerin nurudur anlamında ki ayette Allah'ın kainata verdiği tabii düzen, ilham, içgüdü dediğimiz sevki tabii şeyler kastediliyor. Ama devamında onun nurunun misali diye başlayan bir kısım daha var. Orada Allah'ın insana olan özel hidayetinden bahseder. Allah'ın insana dört türlü özel hidayeti vardır. Fıtrat dediğimiz vicdan. İnsanın bir vicdanı vardır. İşte doğru ol der, hakka tecavüz etme der, bir takım şeylerle vicdan insana temel şeyleri emreder. Vicdanın yanında Allah insana akıl vermiştir, kitap vermiştir, peygamber vermiştir. O temsil de mişkat dediği insanın kendisidir. Oyuk bir duvara benzetiyor. Onun üzerinde misbah kurulu sistem insan fıtratıdır. El misbah diye elif lamlı gelir, o akıldır. Ondan sonra zücace peygamber vahiy olarak anlatır. İşte camiler bu dört şeyi birleştiren yerdir. Önemi buradan gelir. Yani böyle olmalıdır. Yani insanın fıtratı, vicdanı, aklı, kitap ve peygamber camide buluşturulur ise, yani Allah'ın kainat ayetleri, tabiattaki olaylar, hadiseler, bu tür ayetler birleşir. Bunlar birbirini tefsir eder çünkü. Bunlar birleştiği zaman insanın aklı işlemeye başlar. Camide insanlara o zaman iman pompalanır. Onun için camide iman nurunun yakıldığı yerler olarak görmek gerekir. Bunları bu kadarcık özetledikten sonra asıl kadın aile konusu.